Selam, merhaba, saygıdeğer dostlarım. Bugün de size bir bestemi, bir şiirimi daha sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Cehenneme döndü cennetim. Oksijensiz kaldı milletim. Allah kahretsin sebep olandan. Heba oldu, heba oldu milli servetim. Ormanlar, taşlar yandı. Tavşanlar, keklikler, kuşlar yandı. Nice haneler, hayvanlar yandı. Allah'ım kahretsin, Allah'ım kahretsin sebep olanı. Zay oldu bahçeler, bağlar. Acılarla can verdi canlılar. Çaresiz kaldı insanlar. Allah'ım yakanı, Allah'ım yakanı ateşinde yaksın. Gülnar, Aydıncık, Silifke, Bozyazı geride bıraktı simsiyah enkazı. Yangına sebep olan şerefsiz. Ne kadar çaresiz bıraktın, ne kadar çaresiz bıraktın bizi. Servet yanarken nehir oluyor gözler. Boğazımda düğümleniyor, boğazlarda düğümleniyor sözler. Ormanlar nerenize battı? Ormanlar nerenize battı? Şerefsiz oğlu şerefsizler. O yaktığın canlar ah etmeyecek mi sana? Doğurmasaydı keşke seni doğuran ana. Ah ulan şerefsiz. Ah ulan şerefsiz. Kaybettiklerine üzülmedi mi nice ana? Helal eder mi bu millet hakkını sana? Bıraksalar, bıraksalar seni bana, neler yapardım, neler ederdim sana şerefsiz.